Alamadı.
Oh.
Vay, Hazal aldı. Tablet Hazal'ı. Bir dakika, tek tek at. Aa, inanmıyorum, jelibon aldı.
Oh, jelibon.
Aa, iPhone.
Son top, son hediyeler, son hediyeler.
Ay. Vallahi hiçbiriniz atamazsa.
Evet.
Aa, babamız kazandı.
Herkese selam arkadaşlar. Topu at kazan oynuyoruz. Bakalım kim kazanacak.
O zaman başlayalım.
Başlayalım.
1, 2, 3 başlayın.
Ben. Nasıl olsa.
Sektir. Nereye oyna?
Hep şanslısın.
Sektir. Başla. Nereye?
Hangisini istiyorsanız onu atın bak. Ona göre hepsini boş boş atmayın.
iPhone benim. iPhone benim. Aa.
Hayır, girmedi. Devam ediyoruz.
Hazal.
Kimde sıra?
Hazal'da.
Hazal'da. Hazal at bakalım.
Nereye?
Vallahi şans bak, Apple'ın önünde durdu. İnanmıyorum. Sıra kimde? Baba.
Oo.
Aa, inanmıyorum. Hayır, girmedi. Düştü. Hayır, içinde duracak. Tam şekilde içinde duracak. Ne alaka? Hepsi beyaz. Uğurlu top mu olur? Girmedi. Devam ediyoruz. Meryem çok hızlı atıyor. Bak babamız kesin atacak. Apple'a atıyor. İnanmıyorum. Aa, girmedi.
Hiçbirimiz giydiremedik değil mi Meryem? Sırayla.
Evet, hadi bakalım.
Niye telefonlar gidiyor ya?
Olmuyor. At bakalım Meryem şey değiştirdi.
Tableti ben alıyorum. Bir dakika.
Bir dakika, bir dakika. Bakalım kim alıyor?
Alın.
Alamadı. O kadar zor bir oyun ki aslında bak çok basit gözüküyor ama kimse atamadı. Meryem farklı şekilde atıyor ama olmuyor. Bakalım, alamadı.
Atacağım ben.
Babamız alamadı. Vay, Hazal aldı.
Oh.
Tablet Hazal'ın. Hazal kazandı.
Böyle devam et.
Hazal kazandı arkadaşlar, tableti Hazal aldı.
Tableti al.
Bakalım Apple'ı kim alacak ve diğer abur cuburları. Siz ilk önce en büyükleri oynadınız da bence. Yani hepsi... İnanmıyorum, içinden mi çıktı? Evet, içinden çıktı.
Dur ben
Devam ediyoruz. Bakalım Hazal hangisini kazanacak?
gireyim.
Aa, hayır, olmadı.
Şu orada topumu alabilir miyim?
Ah.
Bak hep Apple'a atıyorsun ama hep Apple'a atıyorsun.
Üçlü kazandı. İçeceği kazandı.
Ne zaman girdi? Aa, görmedik onu.
İçeceği kazandı.
Hile mi yaptın yoksa gene?
Hayır attım.
Yaptı mı hile?
Hayır.
İçeceği kazandı.
Ya giriyordu.
Hadi devam ediyoruz. Olmadı.
Bu şey.
İnanmıyorum, kıl payı. Kıl payı kaçırdı babamız.
Şu jelibon ya da şu telefon.
Evet, bakalım ne istiyorsun Hazal?
Telefon ya da jelibon istiyorum.
Jelibon ya da telefon istiyor. Bakalım. Meryem inşallah telefon çıkmaz arkadaşlar.
Evet.
Bakın 13.
Ay düştü.
Bakayım.
Bir dakika.
Bir dakika, tek tek at. Aa, inanmıyorum, jelibon aldı.
Oh, jelibon.
Bir şey söyleyeyim mi? Bütün ödülleri Hazal kazanacak.
Yuppi yuppi yuppi.
Hadi 1, 2, 3 başla. Hadi bakalım Hazal.
Hazal bu işi çözdü. Ben size diyeyim bak ona göre.
Ya.
Olmadı. Sırada ne kaldı? Telefon, kek ve bir sürü çikolata kaldı arkadaşlar. Bakın kek.
Geliyor, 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 geliyor.
Geliyor baba, atıyor bakalım babamız.
Hayır.
Aa, iPhone. İnanmıyorum, benim de iki tane. <laughs> Hayır. İkisini de baban aldı Hazal. İnanmıyorum. Bak nasıl oynuyor. Arkadaşlar çabuk 100.000 olun da şu maskeyi çıkarsın öyle oynasın bence. Değil mi Hazal?
Evet.
Hadi bakalım.
Çikolataları almak istiyorum. Lan.
Hazal öylesine attın vallahi. Ha.
Ben ya.
E gitti şimdi. Kekle şimdi çikolatayı kim alacak?
Abur cubur zamanı.
Abur cubur zamanı.
Abur cubur zamanı.
Hayır. Hayır, hile yaptı.
Oo.
Hile mi yaptı?
Evet.
Hayır yaptı.
Hayır, hayır.
Hayır yaptı.
E tamam, ben Meryem'e kıyamam. Alsın o. Alsın.
Evet.
Hasta.
Meryem bugün hasta olduğu için onları alabilir. Son çikolata kaldı.
Kaldı değil mi? Bekle.
Çikolatayı ben ortaya alıyorum.
Tamam çık.
Ve evet, aynen öyle.
Dur ben al.
Herkes atsın, kimin topu girecek bakalım. Çikolatalar için.
Benim saat.
Devam, devam, devam. At bakalım. Meryem atmaya çalışıyor.
Dur ben.
Hazal, Hazal. Hile yapıyor.
Hayır.
İnanmıyorum, hile yapıyor Hazal.
Evet. Evet. Son toplar, son hediyeler.
Ay.
Son hediyeler.
Vallahi hiçbiriniz atamazsa.
Evet. Evet.
Aa, babamız kazandı gene. Hazal baban kazandı.
Aa, hayır, hayır. Getir bana.
Bak hayır ama baban kazandı. Ver.
Getir.
Ver. Babam vallahi abur cubura doymuyor Hazal.
Ben
Abur cubura <laughs> doymuyor. Ay inanmıyorum, Hazal'a bak hepsini attı diyor.
başkasının ödülünü kaparak kazan.
Ay tablet kimindi?
Benim.
Senin de doğru. Telefonları babamız kazandı.
Telefonlar da benim.
Popkekleri de Meryem kazandı.
100.000 abone olmaya az
Kazanan benim.
Evet.
kaldı arkadaşlar.
<laughs> 100.000 abonede maske çıkıyor arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Abone olmayı.
Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
İstediğiniz oyunları yorumlara yazın.
Hoşçakalın.
Evet.
Paylaşın bizimle.
Evet. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.